Selamünaleyküm arkadaşlar. Etkinlik için dikeceğim pijama takımının üstünü, yakasını hazırlarken bir video çekmek istedim. Ee, ön kısımlar çıtlı olacağı için telaladım ve içeri katlanacak yeri baz almayarak buradan yaka ortasını bulup çıtlatıp ölçüsünü aldım. Ölçüsünü aldıktan sonra ben gömlek yaka yapmayı düşünüyorum. O yüzden şöyle uzunluğuma bir şekilde ütüledim ve yuvarladım. Dikerken daha yuvarlak yapacağım bunu. Daha sonrasında şöyle üçgen bir daha yaka gelsin diye şöyle baktığım zaman ölçüsünün duruşunun nerede durmasını istediğimi karar veriyorum yakada. Ondan sonra ona göre bu tarafa da çıt atıyorum. Dikilmiş şekilde sayarak. Sonra üçgenledim ve yine bir tarafına tela yapıştırdım. Bir tarafı telalı, bir tarafı telasız. Birbirine dikip önce bunu dikeceğim. Pardon, önce bunu dikeceğim. Bunu diktikten sonra bunu ekleyeceğim. Sonra yakaya geçireceğim.